İşçiler işten çıkartıldığı zaman işverenler SGK'ya bir bildirimde bulunuyorlar ve çeşitli kod numaraları var orada. Yakın tarihe kadar 41 tane kod numarası vardır. Hangi nedenle işten çıkartıldığını belirliyor o kod numarası. Hangi nedenle işten çıkartıldığıyla birlikte hangi haklara sahip ya da değil, bunu ifade ediyor o kodlar. Yaygın olarak şimdi bu dönemde denildi ki işten çıkarma yasağı var. Bir madde hariç. Hangisi o? İş Kanunu 25'e 2. maddesi denen madde. Yani ahlak ve işçi bir ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranıyor ise bu işten çıkartılabilir. Peki bu koşulda işten çıkartılanların hakları ne olacak? Kıdem tazminatı alamaz, ihbar tazminatı alamaz, işsizlik ödeneğinden de yararlanamaz dediler. Diğer nedenlerle işten çıkarma yasak diye ifade edilince işverenler bu maddeden işçileri atmaya başladılar. Kendi bulunduğum sendikada ya da diğer yerlerde de mesela sendikal örgütlenmeye gidiyor işçiler ama diyorlar ki siz ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırılıktan yani kod 29'dan atıyoruz sizi çünkü başka gerekçe yok. Yani dolayısıyla işçiye diyor ki sen hırsızlıktan attım, taciz nedeniyle attım, işte sarhoş işe geldiğin için attım gibi 25'e 2. maddede yer alan İş Kanunu 25'e 2. maddesinde bazı nedenler belirtilmiş durumda. O maddelerden attım diyor. Tabii bu çok aykırı uygulamalar söz konusu olunca geçtiğimiz günlerde birkaç gün önce Çalışma Bakanlığı dedi ki ben bu kod 29'u sistemini değiştiriyorum. Orada 8-9 tane 25 madde var. Onların hepsine ayrı kodlar vereceğim. Ayrı kodlar vermek sorunu çözmüyor birincisi. Ama önceki sorunuzla bağlantı olarak kod 29'dan atılırsak ne yapmamız gerekiyor? Ya bir tane yapacağımız yöntem var. Hukuki açıdan bir tane yapacağımız şey var. Gidip dava açacağız açıkçası. Hızla dava açacağız. Çünkü hem yılların birikmiş olan kıdem tazminat hakkımız yanıyor. İhbar tazminatı alamıyoruz. Ama yine işsiz kaldığımız dönem aralığında düşük ya da yüksek ama bir asgari gelir sağlayacak olan işsizlik ödeneğinden de yararlanamıyoruz. Bir başka kötü noktası bunun, bir de damgalanmış oluyorsunuz. Bir başka iş yerine gidip de iş başvurusu yaptığınızda daha önce falanca yerden çıkartıldım. Niye çıkartıldın? 25'e 2'den çıkartıldım. 25'e 2 ne? Demin söylediğimiz hani bir dolu işçiyi zor durumda bırakan davranış biçimleri. Öyle olunca o işçinin yeniden işe başlaması daha zor hale geliyor. Bu nedenle hem çalışırken hem birikmiş haklarını almak ve sonraki iş yaşamı açısından bir dizi olumsuz sonuç yaratan bir uygulama kod-29 ve yapacağımız maalesef bu dönemde çeşitli tepkilerin ötesinde kamusal alandaki göstereceğimiz benzeri varsa diğer arkadaşlarla ortak tepkilerin ötesinde hukuki olarak dava açmak dışında elimizde bir seçenek şu an için yok.